Evet sevgili dostlar, sevgili kardeşler, herkese merhabalar. Ne yaptık? Konularımızı işledik. Şimdi sıra geldi pekiştirmeye. Hadi o zaman sorularla işlediğimiz konuları pekiştirelim güzel kardeşler. İlk sorumuz hemen gelsin bakalım. Sorumuz bize der ki aşağıdakilerden hangisi enlem etkisi ile açıklanamaz? Peki hemen bakalım. Adana'da sıcaklıkların Sinop'tan daha fazla olması. Şimdi güzel kardeşler, böyle bir durumda hemen şöyle bir Türkiye gibi düşünün. Bir dikdörtgen çizin şöyle bir kenara bir yere. Tamam. Ve merkezleri yerlerine yerleştirmeye çalışın. Mesela nereyi vermiş bize? Adana merkezini vermiş. Adana'da sıcaklıklar Sinop'tan daha fazlaymış. Şimdi şöyle düşünmek lazım. Hocam sıcaklıklar ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe azalmıyor muydu? Güneş ışınlarının geliş açısına bağlı olarak. Evet. Hocam bunların arasında da kuzey-güney yönlü enlem farkı var mı? Kesinlikle evet. O zaman ben Adana'nın Sinop'tan daha sıcak olmasını enlem etkisiyle açıklarım. Bunu aldım, koydum cebime. Peki diyor ki çizgisel hızın Antalya'da İzmit'ten daha fazla olması diyor. Şimdi dikkat edin, yine merkezleri yerlerine yerleştirelim. Antalya'da çizgisel hız İzmit'ten daha fazlaymış. Şimdi neydi bu çizgisel hız? Dünyanın dönüş hızı. Ve dünyanın dönüş hızı ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe azalıyordu. Tamam. Bu da yine enlem etkisiyle açıklayacağımız bir durumdu. O zaman Antalya'da çizgisel hızın daha fazla olması, İzmit'ten daha fazla olması enlemle açıklanabilecek bir durumdur. Peki gelsin diğeri. Diyor ki Erzurum'da yerleşme üst sınırının daha yüksek olması diyor. Şimdi arkadaşlarım, Erzurum'da yerleşme üst sınırının yüksek olması tamamen Erzurum'un özel konumuyla alakalı bir durum. Yani şehrin daha yüksekte bulunmasıyla alakalı bir durum. Şöyle düşünün. Bu yerleşme üst sınırı normalde ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe aşağılara doğru iner. Yani Türkiye'de yüksek olan yerin güneyde olan bir yer olması lazım. Hatay'dır, Adana'dır, Antalya'dır, Mersin'dir neyse. Onlarda olması lazım ama yerleşme üst sınırı Erzurum'da daha yüksek. Şöyle düşünün lütfen. Şehrin zaten kurulduğu yer 1800 metre. Öyle düşünün. Şehrin en alçak yeri 1800 metre. Böyle olduğu zaman da Türkiye'deki diğer şehirlerden, yerleşmelerden daha yüksek olmuş oluyor. Bu da oranın özel konumu ile alakalı bir durumdur sevgili arkadaşlarım. Özel konum, istersen buna göreceli konum da diyebilirsin tabii ki. Peki devam ediyorum. Diğerlerini de inceleyelim tabii. Grup ve tan süresinin Mersin'de Samsun'a göre daha kısa olması diyor. Şimdi arkadaşlarım dikkat edin. Grup ve tan süresi şuydu. Sabah kalktın, henüz güneş daha doğmamış ama öyle zifiri karanlıkta olmuyordu. Ne oluyordu? Hafif böyle bir alaca karanlık oluyordu, bir lacivert görüntü. Sabah kalktığında gördüğün o lacivert görüntü, o alaca karanlığa tan vakti adı veriliyor.
Akşam da oluyor, güneş batıyor ama öyle hemen zifiri karanlık olmuyor. Hafif bir alacakaranlık oluyor, ondan sonra karanlık oluyor. İşte akşam gördüğümüz o alacakaranlığa ise gurup vakti adı veriliyor. Ve bu gözlemlediğimiz süre ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe uzuyor sevgili arkadaşlarım. Niye? Dünyanın dönüş hızından kaynaklı bir durumdu. Bunu videolarımızda konuşmuştuk zaten. İzlemeyen arkadaşlar lütfen o videolara baksın. Özellikle enlem etkisi kısmını önemsiyoruz. Ona lütfen dikkat ediniz. O zaman ben bunu da yine enlem etkisiyle açıkladım. Peki diyor ki Kırklareli'nde yer çekiminin Muğla'dan daha fazla olması diyor. Şimdi arkadaşlarım, dünyanın geoid şekline, o kutuplardan basık, ekvatordan şişik olan şekline bağlı olarak ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe yer çekimi kuvveti artıyor. Merkeze yaklaştığımız için. Şimdi böyle bir durumda Kırklareli daha kuzeyde olduğuna göre yer çekimi kuvveti orada daha fazla olmak zorunda. O zaman bu da yine enlem etkisiyle açıklanabilecek bir durumdur. O zaman bunların içerisinde ne oldu? C seçeneğinde verilen Erzurum'daki yerleşme üst sınırının daha yüksek olması oranın özel konumuyla alakalı bir durum olarak karşımıza çıkmış. Tamam? Anlaştık. Peki o zaman hadi gelsin diğer sorumuz. Ona bakalım bir de. Diyor ki aşağıdakilerden hangisi ülkemizin mutlak konumu ile ilgilidir diyor. Şimdi dikkat edin, mutlak konumda diyebilir. Buna matematik konumda diyebilir tabii ki. Hiç fark etmez. Aynı anlama geliyor. Peki bununla ilgili olanı bulmaya çalışalım. Diyor ki batıdan doğuya doğru yükseltinin artması. Şimdi arkadaşlarım bakın, matematik konumu özel konumu şöyle ayırt etmiştik videolarımızda. Eğer olur ki bu adam kalkıp da sana işte söylediği şey, seçeneklerde söylenen şey seninle aynı enlemde ya da boylamda yer alan bütün ülkelerde yaşanıyorsa bu matematik konumun etkisidir. Ama sana özel olan bir şeyler varsa eğer bu özel konumun etkisi olarak karşımıza çıkıyor sevgili arkadaşlarım. Tamam mıyız burada? Tamam. Peki bakalım. Batıdan doğuya doğru yükseltinin artması. Benimle aynı enlemdeki bütün ülkelerde batıdan doğuya doğru yükselti artar diyebilir misin? Hayır. O zaman bu bizim özel konumumuz ya da diğer adıyla göreceli konumumuzla alakalı bir durum olarak karşımıza çıkıyormuş. Tamam. Bu olmadı. Peki diyor ki dört mevsim özelliklerinin belirgin olarak yaşanması. Şimdi buna dikkat. Dört mevsim özellikleri belirgin yaşanır diyorsa eğer bu matematik konumla ilgilidir. Mutlak konumla ilgilidir. Niye? Orta kuşakta bulunan bütün ülkelerde bu yaşanıyor. Yani ne demek hocam? İşte bizim ülkemizde yazda var, kışta var, ilkbaharda var, sonbaharda var şeklinde düşünebilirsiniz bunu. Mesela tropikal kuşakta olsaydınız, ekvatoral bölgede olsaydınız eğer Sizin bulunduğunuz yerde sadece yaz yaşanacaktı. Kutup kuşağında olsaydınız sadece kış yaşanacaktı. Orta kuşakta bulunduğumuz için biz de bunların dördünü de yaşıyoruz. Tamam, belirgin bir şekilde yaşanıyor. Fakat burada ayrımını yaptığımız şey şuydu. Eğer dört mevsim özellikleri bir arada aynı anda yaşanır derse o özel konumun sonucu oluyordu. Tamam? Yani ülkenin bir tarafında denize girilirken öbür tarafında kayak yapılıyor diye bir klasik cümle var ya. Ha işte eğer onu veriyor olsaydı o zaman diyecektik ki bu özel konum. Ama bu tamamen ve tamamen matematik konumla ilgili bir durum. Bu kelimeye dikkat etmeniz gerekiyor. Belirgin ve bir arada olması. Peki diyor ki zengin yeraltı kaynaklarına sahip olması. Benimle aynı enlemdeki bütün ülkelerde zengin yeraltı kaynağı var mı hocam? Olmayabilir. O zaman bu bana özel olan bir şeydir. Özel, göreceli konumla alakalı bir durum olarak karşımıza çıkar. Asya, Avrupa arasında köprü durumunda olması. Şimdi bu bizim için gerçekten çok önemli. Bizimle aynı enlemdeki bütün ülkeler aynı durumda değil biliyorsunuz. O zaman bu bizim özel konumumuzla, göreceli konumumuzla alakalı ama şuna da dikkat etmenizi istiyorum. Bu sizin jeopolitik anlamda da önemli bir ülke olduğunuzu gösterir. Jeopolitik, jeostratejik öneminizi artıran bir durumdur. Lütfen unutmayın. Asya ile Avrupa'yı birbirine bağlayan bir konumda yer alıyoruz. Bu da bizim önemimizi, değerimizi artırıyor. Peki diyor ki aynı anda tek ulusal saatin kullanılması. Şimdi bizim bulunduğumuz yerde iki tane saat dilimi var. Ama doğu batı yönlü dar olan ülkelerde sevgili arkadaşlarım tek ulusal saat kullanılır. Bu benimle alakalı bir durum. Biz bir zamanlar işte 2'yi kullanıyorduk. Ondan sonra 3'e geçiyorduk. Ondan sonra 3'ü kullanıyorduk yaz döneminde. Tekrar 2'ye geçiyorduk. İleri geri uygulaması vardı. Bundan vazgeçtik. Tek saati kullanıyoruz. Doğu batı yönlü dar olan ülkelerde tek saat kullanılır. Şimdi şöyle düşünelim. Hocam benimle aynı boylamdaki bütün ülkeler tek saat mi kullanıyor? Hayır. Mesela işte kuzeyimizde yer alan Rusya. Aynı boylama sahibiz bu adamlarla ama bir bakıyorsun ki bu adamda birden fazla saat dilimi kullanılıyor. Öyle olduğu zaman da bu da yine bizim özel konumumuzla alakalı bir durum olmuş oluyor sevgili arkadaşlarım. Özel konum diğer adıyla da göreceli konumla alakalı bir durum. Yani o zaman burada matematik konumla, mutlak konumla ilgili olan B seçeneğinde verilmiştir şeklinde bakmak lazım. Peki hadi gelsin o zaman diğer sorumuza da bir bakalım neymiş neyin nesiymiş. Peki diyor ki yukarıda verilen durumlardan hangisi ülkemizin kuzey yarımkürede bulunması ile ilgili? Güzel. Kuzey yarımkürede bulunmasıyla ilgili bir durum. Peki bakalım. Hocam diyor ki güneyden kuzeye doğru sıcaklıkların azalması. Şimdi şöyle düşünüyorum.
Dünya olsun şöyle. Şu da ekvator olsun. Ben de şuradayım. Şimdi hocam kuzey yarımküredeki bütün ülkelerde neredeyse güneyden kuzeye doğru gidildikçe sıcaklıklar azalır. Niye? Hocam ekvatordan kutuplara doğru gidiyorsun. Güneş ışınlarının geliş açısı küçülüyor. Doğal olarak ki sıcaklıklar azalıyor. Tamam o zaman bu senin kuzey yarımkürede bulunmanla alakalı. Niye? Şöyle düşünelim, zıttını düşünmek lazım böyle sorularda. Eğer ben güneyde olsaydım, güneyden kuzeye doğru gittiğimde sıcaklıklar artacaktı ekvatora yaklaştığım için. O zaman bu benim kuzey yarımkürede olmamla alakalı bir durum. Peki devam ediyorum. Güneş ışınlarının hiçbir zaman dik açıyla gelmemesi. Şimdi bu kuzey yarımküreye özel bir şey değil sevgili arkadaşlarım. Bakınız biraz önce çizdiğim yerde güney yarımkürenin de dönencesinin dışında, Oğlak dönencesinin dışında olsaydık eğer yine güneş ışınları dik açıyla gelmeyecekti. O zaman bu bizim kuzey yarımkürede bulunmamızla alakalı bir durum değil, dönenceler dışında olmamızla alakalı bir durum. Güneyde de olsak aynı şey yaşanacaktı. O zaman bu gitti, bunu alamam. Peki diyor ki cephe yağışlarının görülmesi. Şimdi sevgili arkadaşlar cephe yağışlarının görülmesi orta kuşakta yer almakla alakalı bir durum. Orta kuşak nerede? İşte 23 derece 27 dakika dönencelerle 66 derece 33 dakika kutup dairelerinin arasında kalan yerdir orta kuşak bölgesi. Şimdi bunun aynısı güneyde de var. Kuzeye özel bir durum değil bu. O zaman yine bizim kuzeyde olduğumuzu kanıtlamaz sevgili arkadaşlarım. O zaman Türkiye'nin kuzey yarımkürede bulunmasıyla ilgili olan yalnız bir seçeneğidir. Diğerleri güneyi de sağlıyor. Şimdi bu tarz sorularda zıt yere yerleştirin lütfen. Bu şekilde olur muydu? Oluyorsa eğer kuzeyde olmanla alakalı değil şeklinde de yorum getirebilirsiniz buna. Anlaştık mı? Güzel. Hadi o zaman diğer soru gelsin bakalım. Ne varmış? Ha, şakırlı şukurlu sorular. Diyor ki şekilde aynı anda bazı merkezlerden güneşin gökyüzündeki konumu gösterilmiş. Tamam. Buna göre hangisinde yerel saat daha ileridir diyor. Şimdi arkadaşlarım bakınız. Burada şunu düşünmeniz gerekiyor. Şu 3 numaralı merkezde güneş tepe noktasında. Tamam, 90 dereceyle gösterdim. Yani öğlen vaktini yaşıyor bu adam. Tam ortada. Bir kere bu zaten olamaz. Böyle bir durumda, böyle bir soruda hemen ortadakini eleyeceksin. Şunlar elenmek zorunda. Daha ileri diye bir şey soruyorsa, daha geri diye bir şey soruyorsa uçlardan bir tanesi olacak. Şimdi güneşin hareket yönünü düşünelim. Güneş doğudan doğar, batıdan batar. Şimdi o zaman böyle bir durumda şu adamda güneş daha yeni doğmuş.
Doğru değil mi? Güneşi burada görüyorsa bu adam, güneş daha yeni doğmuş. Atıyorum burada işte 06'da doğmuş olsa buralarda saat işte saat 7-8 gibi bir şey. 08 00 olsun mesela. Ama bu tarafa gidiyorum. Burada da artık batmaya yaklaşmış güneş. O zaman bu adamda da saat kaç? İşte atıyorum 16.00 diye düşünelim. O zaman böyle bir durumda yerel saatin ileri olduğu 5 numaralı merkez. Yani diğerlerinde işte 1 numaralı merkezde güneş doğarken 5 numaralı merkezde batıyor şeklinde de düşünebilirsiniz bunu. Tamam? Peki devam edelim. Şimdi bunlara kalkıp da şey demeyin ha. Ya bu ne kolay sormuş böyle. Bunların hepsi pekiştirme soruları. Konuyla ilgili şeyler konuşalım diye bazen görüyorum yanlış yapılan yerler. Onlarla ilgili en azından size dönütler sağlamak adına yapıyorum. Full yaptım, hepsi doğru. En birinci benim. Tamam sensin. Sensin aga, birinci sensin. Ona bir şey demiyorum. Tamam. Bunların hepsi pekiştirme soruları, unutma. Ya tabii kafanıza takılan şeyleri yorumlara yazın. Oradan ben bakıyorum zaten onlara. Onlarla ilgili de yine bir sonraki soru çözümüne soru hazırlarım. Veyahut da altına size dönüşler yaparım zaten. Onda sıkıntı yok. Tamam. Peki. Aşağıdakilerden hangisi? Böyle peçeteye istek yazın gibi bir şey oldu. İsteklerinizi yazın gönderin. Onda müsait bir boşlukta <laughs> seslendireceğim. Peki. Hangisi ülkemizin dönenceler dışında olmasıyla ilgili? Güzel. Şimdi hop dünyamız şöyle. Şurası yengeç dönencesi, şurası oğlak dönencesi. Dönenceleri çizmiş olalım. Bizim ülkemiz şurada bulunan bir ülke. Peki dönencenin dışında olmasıyla ilgili olmasını soruyor. Bakalım. Güneş ışınlarının hiçbir zaman dik açıyla gelmemesi. Hocam sanki bu var ya. Niye? Çünkü güneş ışınları 21 Haziran'da yengeç dönencesine, 21 Mart'ta ve 23 Eylül'de ekvatora, 21 Aralık'ta ise Oğlak dönencesine dik geliyor. Doğru mu? Evet. Dönenceler arasına güneş ışınları sürekli olarak dik geliyor zaten. Dönenceler dışındaysan güneş ışınlarını hiçbir zaman dik açıyla almazsın. O zaman bu senin dönenceler dışında olmanla alakalı bir durum. Cevabımızı bulduk ama diğerlerine bakalım tabii ki. Antalya'da çizgisel hızın Sinop'tan daha fazla olması. Şimdi Antalya güneyde, Sinop kuzeyde. Bu senin kuzey yarımkürede bulunmanla alakalı bir durum olarak karşımıza çıkar. Güneyden kuzeye doğru çizgisel hız azalıyormuş. Yer çekiminin kuzeye doğru artması. Bu senin kuzey yarımkürede bulunmanla alakalı. Niye? Kutuplara doğru yaklaştıkça yer çekimi kuvveti artar diye biliyoruz zaten. Van'da yerel saatin Aksaray'dan daha ileri olması, bu tamamen meridyenlerle alakalı bir durum olarak karşımıza çıkar sevgili arkadaşlarım. Kuzey yarımkürede olmakla alakalı ya da işte dönence dışında olmakla alakalı bir durum değil. Adana'da sıcaklıkların Zonguldak'tan fazla olması yine aynı şekilde Kuzey yarımkürede bulunmanla alakalı. Niye? Adana sıcak, Sinop'a doğru gidildikçe, Zonguldak'a doğru gidildikçe sıcaklıklar düşüyor şeklinde düşünmek lazım. O zaman bunların içerisinde güneş ışınlarının dik açıyla gelmemesi, gölge boyunun hiçbir zaman sıfır olmaması gibi durumlar bizim dönenceler dışında yer almamızla alakalı durumlardır. Anlaştık? Peki. O zaman hadi bakalım başka bir soru da gelsin. Hadi hadi gelsin gelsin. Peki diyor ki aşağıdakilerden hangisi ülkemizin göreceli, bu sefer de bak göreceli konum. Yani özel konumu ile ilgili. Matematik konumla ilgili çözmüştük. Özel konumla ilgili de bir şeyler görelim bakalım neymiş. Özel konumu ile ilgilidir diyor. Baktım hemen. Maki bitki örtüsünün görülmesi. Şimdi arkadaşlarım maki bitki örtüsünün görülmesi Akdeniz iklimi ile ilgili midir? Evet. Peki Akdeniz ikliminin ülkemizde görülmesi, ülkemizin orta kuşakta bulunmasıyla alakalı bir durum mudur? Kesinlikle evet. Peki orta kuşakta bulunması, bak nerelere bağlıyoruz gördün mü? Orta kuşakta bulunması ülkemizin matematik konumuyla, mutlak konumuyla alakalı değil midir? Evet. Ha, bak nereden nereye bağladık. Son yıllarda bunu yapıyorlar biliyor musun? Şimdi biz orta kuşak mevzusunda Akdeniz ikliminin görülmesi olayına alıştık artık. Yani ister istemez elimiz gidiyor, aa bu doğru falan diyoruz bir şekilde. Ama son yıllarda adam da bunu fark ettiği için maki bitki örtüsünün görülmesinden yürüyor mesela. Ya da oradaki bitki türlerinden bahsediyor işte. Kızılçamların yaygın bir şekilde bulunması falan filan diyor mesela. Ona dikkat edin. Burada da maki bitki örtüsünü bunun için kullandık zaten. Peki devam ediyorum. Kuzeyden esen rüzgarların sıcaklığı azaltması. Kuzeyden esen rüzgarların sıcaklığı azaltması ülkemizin kuzey yarımkürede bulunmasıyla alakalı bir durumdur. Niye? Kuzeyinde kutuplar, güneyinde ekvator. Kuzeyden esenler sıcaklığı azaltır, güneyden esenler sıcaklığı artırır. O zaman bu da yine bizim matematik konumumuzla, mutlak konumumuzla alakalı bir durum olarak karşımıza çıkmış. Peki devam ediyorum. Kutup yıldızının görünüm açısının Sinop'ta daha büyük olması. Arkadaşlarım bu da yine bizim kuzey yarımkürede bulunmamızla alakalı bir durum. Bu da yine bizim ülkemizin matematik konumuyla ilgili. Niye? Çünkü kutup yıldızı dediğin yıldız kuzey yarımküreye özel bir yıldızdır. Kuzey kutup noktasına 90 derecelik açıyla görülen bir yıldızdan bahsediyoruz burada. Tamam? Kuzey kutup noktasına 90 derecelik açıyla görülüyor. En kuzeyde olan merkez daha büyük açıyla görüyor demektir. Bu da bizim için zaten yeterli. Peki yaz mevsiminin kış mevsiminden uzun olması. Güzel. Şimdi bu neyle ilgili biliyor musun? Bu da yine ülkemizin kuzey yarımkürede bulunmasıyla alakalı. Videoda konuşmuştuk bunu. Hocam bunun nedeni ne? Yörüngenin elips şeklinde olması.
Elips yörünge. Yörünge elips olduğu için dünyanın yörüngesindeki hızı değişiyordu. Bazı yerlerde yaklaşıp bazı yerlerde uzaklaştığı için hızlanıyordu ya da yavaşlıyordu. Buna bağlı olarak da mesela Eylül ekinoksu 2 gün gecikiyordu. Hatırla, 21 Eylül yerine 23 Eylül'de oluyordu. İşte mesela Şubat ayı 28 çekiyordu 30 yerine. Böyle bir durumda hocam ne olmuş aslında burada? Kuzey yarımkürelerde yaz mevsimi daha uzun, güney yarımküre ülkelerinde kış mevsimi daha uzun olmuş. Bu bizim kuzey yarımkürede bulunmamızla alakalı. Yani yine matematik konum. Peki hocam diğerine baktım. 4 mevsim özelliklerinin, bak aradığım şey geldi işte. Bir arada ya da aynı anda yaşanması dersen özel konum. Nedir? Mesela şöyle düşün. Antalya'da denize gidilirken Toroslar'da kayak yapılıyor diye klasik bir cümle var değil mi? Duymuşsunuzdur mutlaka bu cümleyi. Ha işte o cümlede aslında senin özel konumun vurgulanıyor. Niye? Şimdi şöyle düşün mesela, denize kıyın olduğu için denize girebiliyorsun. Dağların yüksek olduğu için de kayak yapabiliyorsun. Şimdi denize kıyının olması, sende dağların varlığı, dağların yükseltisinin fazla olması tamamen senin özel konumunla alakalı bir durumdur. O zaman dört mevsimin bir arada aynı anda yaşanması Türkiye'nin göreceli konumuyla alakalı bir durum olarak karşımıza çıkmış. Anlaştık mı? Ha? Hadi. O zaman hadi bir tane daha başka da soru gelsin. Bakalım diyor ki yukarıdaki yandaki haritada işaretli merkezlerden hangisinde 21 Haziran tarihinde gündüz süresi en uzun, yerel saat daha ileridir diyor. Şimdi hocam 21 Haziran tarihinde bak günlük hayatımızdan yola çıkıyoruz. 21 Haziran'da gündüzler mi uzundur geceler mi? Hı? Gündüzler. Peki o zaman burada şunu düşüneceksin hemen. 21 Haziran'da gündüzler uzunsa kuzeye gidildikçe daha da uzar. Tamam. Mesela 21 Aralık'ta gündüz mü uzundur gece mi? Gece. Kuzeyde daha uzun olur. Yani sen günlük hayatında ne yaşıyorsan kuzeyin daha uzun yaşıyor. Gündüzü uzun yaşıyorsan kuzeye gidildikçe gündüzler uzar. Geceyi uzun yaşıyorsan kuzeye gidildikçe geceler uzar. Tamam. Bunun en basit hali bu. Günlük hayatından yola çıkarak da bunu düşünebilirsin. Tamam mıyız burada? Güzel. Gelsin soru. Diyor ki hangisinde gündüz süresi daha uzun, yerel saat daha ileri? O zaman ben buradan kesinlikle ve kesinlikle kuzeyde bir yerler arıyor muyum hocam? Evet. Kuzeyde bir yerler arıyorum ben. Gündüzler kuzeye gidildikçe uzar. Peki yerel saat daha ileri diyor. Şimdi bunun en uzun olması için kuzeye gitmen lazım. Yerel saatin ileri olması için de doğuya gitmen lazım. Yani kuzey doğuda bir yer seçmen lazım. Karadeniz'imizin incilerinden değil mi hocam? Trabzon gayet bizim için uygundur. Trabzon'a gidersen 21 Haziran'da hem gündüz süresi uzundur hem de Yerel saati ileridir diye düşünmek lazım. Burada yerel saati ileri olan bir de Hakkari var zaten. Ama Hakkari güneyde olduğu için onu kabul etmiyoruz. Hakkari. Hakkari. Bunu deyince de bana demişler. Hoca daha konuşmayı bilmiyor. Sence bilmiyor muyum? Peki yukarıdaki haritada işaretlenmiş doğrultulardan hangisinde hareket eden bir gözlemci yerel saat ile ulusal saat arasındaki farkın arttığını görür? Şimdi o zaman şuna bakalım. Hocam ulusal saat nerede? Türkiye'nin ulusal saati denildiği zaman hop şuradaki 45 doğu meridyenidir sevgili arkadaşlarım ve burada Iğdır merkezi kabul edilir. Bu bizim ulusal saatimizdir. Ulusal saat. Peki hangi saat dilimine tekabül ediyor onu da söyleyelim. 3. saat dilimidir hocam. 3. saat dilimi. Bunu biz ulusal saat olarak kabul etmişiz. Peki adam da diyor ki hangisinde yerel saatle ulusal saat arasındaki fark artar? Aga yerel saat herkesin kendi saati. Şimdi fark artması için senin ulusal saatten uzaklaşman lazım. Doğru mu? Yani batıya doğru giden bir doğrultu seçmem gerekiyor. Bakıyorum kuzeye doğru hareket etmiş. O zaman fark yok. Böyle güneydoğuya doğru hareket etmiş. Evet, azalma yönünde var. Azalma yönünde var. Azalma yönünde var. Ama dikkat et, batıya doğru hareket eden bir doğrultu var. O zaman böyle bir durumda yerel saatle ulusal saat arasındaki fark daha fazla olacaktır şeklinde düşünmek lazım. Tamam arkadaşlarım? Peki. O zaman arkadaşlarım bu videoda bu kadar olsun. Çok da sıkmak istemiyorum. Çok da bunaltmak istemiyorum sizleri. Ama pekiştirmelerimiz bitti mi? Hayır. Bir daha çözeceğim. O zaman bir sonraki <laughs> videoda çayını çorbanı al da hadi gel bir daha soru çözelim. Pekiştirelim konuları yerlerine. Haydi görüşürüz bakalım.